Ayvalık'ın cennet köşelerinden bir yerdeyiz. Şu hemen karşıda gördüğünüz eskiden Murat Otel ve İvy Otel vardı. İsimleri değişmediyse onların yanından Cennet Tepesi'ne doğru, hayır, Şeytan Sofrası'na doğru. Nereden çıktı? Cennet deyince aklımız karıştı. Şeytan Sofrası'na doğru çıkılıyor. Burası da gördüğünüz gibi nefis bir koy. Bugün 15 Ekim. Nefis, harika bir sıcaklık var. Ve deniz çarşaf gibi. Pırıl pırıl. Küçük balıklar yüzüyor. Burada şu gördüğünüz alanlarda piknik yapmak mümkün. Sandalyeni al gel burada. Şu güzel manzaranın eşliğinde keyifli vakitler geçir. Fakat buranın en kötü şeyi nedir dersek bu. Şu rezaleti yapmanın ne anlamı var? Çünkü hemen şurada görüyorsunuz. İki adım ötede belediyemiz çöp konteynerini koymuş oraya. Fakat insanımız maalesef bu güzelliği bu çirkinliğe dönüştürmek için uğraşıyor. Halbuki sen gelmişsin, oturmuşsun buraya. Çöpünü de dök kardeşim. Buradan hemen karşıda gördüğünüz evlerin önünden Küçükköy'e giriş var. Ve karşı yoldan da Çamlık mevkine ve Ayvalık'a doğru gidiyorsunuz. Hemen ters yönden de Sarımsaklı'ya giriyorsunuz. Şimdi burada oturup keyifle çay içmek, keyifle sohbet etmek muhteşem bir şey.
Ama dediğim gibi bir de gittiğimiz yerleri temiz bıraksak harika olacak. Bir de buranın insanları tatilcilerden çok şikayet ediyor. Efendim etrafı çok pisletiyorlar diye. Halbuki şu anda pek tatilci falan filan yok burada ama gördüğünüz gibi yine her taraf çöp. Çam ağaçlarının altında gerçekten muhteşem, huzur verici bir yer. Bir abimiz de balık tutmaya çalışıyor. Bu güzel yerlere belediyenin de sık sık uğrayarak bu pislikleri, çöpleri toplaması lazım. Ve ara sıra da gelip buralara özellikle zabıtalar, hatta polis kontrol etmesi lazım. Çünkü kıyılar halkın, tüm halkın buraların gözümüz gibi korunması lazım. Kayaları da çok seviyorum. Hele şuna bak ne güzel. Ağaç, çam ağacımız kayaya yaslanmış öyle. Birbirlerine destek vermişler. Harika bir şey.
Seviyoruz Ayvalık'ı. Hem de çok seviyoruz. O yüzden de çok iyi bir şekilde korumamız lazım.